Sütlüce A K P il binasının hemen arkasındayız izleyenler. Orayı tarif edelim. Arkamızda da Hilton Garden Inn denen otel var. İşte burası Bektaşi Tekkesi. Karaağaç Bektaşi Tekkesi'nin bulunduğu alan.
Şurada dört tane var. O defineciler hazine ararken dördün iki, iki olması gereken dört tane kabir var.
Burada kabirler, yani kabir.
Hepsi var.
Normalde kabir, mezar taşı yok ama kabir, mezarlık burası.
Hepsi kabir.
Toplam yetmiş iki tane mi saymıştık biz orada? yetmiş iki tane kabir var.
yetmiş iki tane kabir var.
Evet.
Şurada yatan,
Çok önemli.
yetmiş iki tane saymıştık o dönemlerde.
Evet.
şurada yatan, o dönem kepçe burayı kazarken şu ayak uçlarını bir kısmını götürmüş. Burada çalışırken kepçe.
Evet.
Yani çok acayip bir şey. Burada iki tane, burada sancak buradan çıktı.
Sancak.
Yani Balkanlara sefere çıkarken önce Münir Baba dergahına, Karaağaç dergahına geliniyor. Buradan sancağı alıp sefere çıkarlarmış.
Sancak buradan çıktı. Şu anda koruma kurulunda. Bunların da defineciler yine aramış. Kafatası ayak altına gitmiş. Ayak uçlarına baş şeyine düşmüş.
Evet.
Burada böyle bir şey var. Burası istersen buradan gel. Yani kadınlar böyle güzel mi? O yan taraf binada bir kabir taşı buldum. O zaman Adana'da. Burada çekti. Bir mimar şey profesör var. Burası yine ara bahçede, biliyorsun o dönem bahçesi.
Bahçe.
Bahçede.
Dergahın bahçesi yani.
Dergahın bahçesi.
Evet.
Bunlar o dönem su getirdiği su ardınçları. Şunlar.
Bunlar su harkları mı?
Su arkları.
Sular gelmiş oradan.
O dönem su getirmişler.
E bunlar şu haliyle bile değerli.
Kırık. Çoğu o dönem kırık.
Kırık ama bunlar çok değerli. Su taşı.
Bunları zaten saklıyoruz onları. Bunları
Evet.
Tarihi eski şeyler var.
Değerli dostlar.
Oradan çıkalım istersen. Gel buradan çıkalım.
Oradan çıkarız, oradan çıkmıyor.
Yok yok buradan çıkarsın. Gel.
Bu, bu boşluklar, bu niş.
Bu işte bunun devamı.
Su, su.
Şu devamı.
Şurada da bir şey var. Evet. Maşallah yeşillik. Evet. Sevgili dostlar. İşte su. Buralardan su geliyor. Evet.
Burada kabirler var.
Kabirler.
Burada mezar var yani. Kabirler. Burada yatıyorlar yani.
Evet, kabirler. Evet sevgili izleyenler, işte burası. Karaağaç Bektaşi Tekkesi'nin alanları, işgal edilmiş alanlar. Evet, mezarların ayaklarına konulan, başlarına konulan.
Eş, eşik bu yani.
Yani bu binanın girişi taş var ya.
Evet.
Bu. Yani beş yüz yıllık bir taş.
Eşik taşı. Eşik taşı.
Evet.
Bunlar da mezar taşları, başına baş ayak, son ayak
Tabii. Bir kısmını kurtardık. Bir kısmını yok elimizde. Kırılmış.
kalanlar. Daha önce makineyle çekmiştim de.
Yani büyük bir şöyle hepsi.
Bunların çıkan resimleri var burada, değil mi?
He.
Tabii bu şimdi mezar taşları geldikten sonra bunlar düzenleme olacak.
Tabii hepsi yerli yerine gelecek. Ama numara konulmamış. Nasıl olduğu belli olacak mı?
Yok. Yok.
Dikkat ediyor musun? Ne kadar orijinal çıkarsa.
İşte e, numara konulmuş olsaydı geldiği zaman hangisinin hangisi olduğu belli olurdu. Ama şimdi olabildiği kadarıyla.
Şu anda
Evet.
bunlar da kabir.
Bunların hepsi kabir değil mi?
Kabir.
Tabii tabii. Burada şu alanda yetmiş iki tane şey var. Mezar taşı var.
Evet hocam. Çok geniş. Ora işgal, bura işgal ama buna rağmen yine de geniş.
Şurası kazı çalışmasında on iki imamların temsilen Şey var boynunda. İki tane
Teslim.
Tes, teslim taşı.
metal. Teslim taşı metal var.
Evet.
O da koruma kurulu.
Evet. Evet. Evet, yüreğiniz var olsun, emeğiniz var olsun. Ali Kaya sevgili hocamız emek verdi. Mustafa Cofuz abimiz emek verdi. Daha niceleri niceleri daha profesyonel kamerayla bir belgesel çekimi yapılması lazım. Aşk olsun. Sağ olun hocam.
Evet.
Aşk olsun Mustafa abi, eyvallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol.